Ve gayrı iman. Bu gitti ganisi gele Hak Muhammed alim bereketini vere, yiyip yedirene, pişirip getirene, nur, iman, aşkı ve şevk ola. Gittiği yerler gam keder görmeye, hizmet sahipleri hizmetinde şefaat bula. Lokma hakkına, evliya keremine, gerçekler demine sayıla.
Allah Allah.
Biz yedik Cenab-ı Hak bini vere, bir lokmana bin kadayı savmış ola.
Allah Allah.
Lokmalarımız erenler lokması, erenler sofrası, pir lokması olsun. Hüseyin'i Deşti Kerbela Fatma anamızın evlatlarının şehidi şuhadalarının lokması olsun.
Allah Allah.
Ruhları şad olsun. Elleriniz ayaklarınız dert görmesin, gönülleriniz incinmesin.
Allah Allah.
Ey bütün kainatı ve bizleri yoktan var eden yüce Rabbim.
Allah Allah.
Kapına geldik, dergahına geldik. Niyet ettik bugün Hüseyin lokması yapıyoruz. Lokmayı verenlere ve lokmayı yapanlara esenlik veresin sen her an.
Allah Allah.
Rabbim sendendir ferman, 100.000 canımız olsa da yoluna kurban.
Allah Allah.
Bizleri Hüseyin darında, Hüseyin mateminden yapmış olduğumuz hizmetlerimizi dar divanında mahrum eyleme ya Rabbi.
Çektin.
Tam aç, tam.
Muhammed'in hakkını Ali'nin çektiği onca sıkıntı La ilahe Rabbil Alemin çektirmeyesin bu hizmeti yapanların cümle lokma sahiplerine herhangi bir sıkıntı ve zahmeti.
Allah Allah.
Şefaatinden bizleri mahrum eyleme ya Rabbi.
Allah Allah.
Fatıma Zehra bağladı kara, Şah Hasan ciğeri yara. Şah Hüseyin için düşmüşüz zara. Sen bizleri Hüseyin darından mahrum eyleme. Ehl-i Beyt matemlerimizi dergâhında kabul eyle ya Rabbi.
Allah Allah.
Zeynel'in zindanı, Bakır'ın sırrı, İmam-ı Cafer-i Sadık bilimler duru, Musa-i Kazım Rıza Horasan Piri. Sen bizlerin matemlerini kabul eyle ya Rabbi.
Allah Allah.
Ehl-i Beyt hanedanını cem-i cümlemizde hoşnut eyle ya Rabbi.
Allah Allah.
Ehl-i Beyt nuruyla bizleri karanlıklardan çıkarıp aydınlığa ulaştır ya Rabbi.
Allah Allah.
Ta ki na ki Hasan ol askeriye sığındık. Meytir Resulullah bir imdat oldu. Ya ilahi Rabbil Alemin. Bugün bu mübarek saatinde, bu mübarek lokmanın başında bulunduk. Yönümüz sana dönük, özümüz sana dönük, niyetimiz Ehl-i Beyt. Kıblegahımız Muhammed, secdegahımız Ya Ali, pirimiz Hünkar Hacı Bektaş Veli, gerçekten her müminlerin hizmetler kabul olsun.
Allah razı olsun.